Merhabalar, ismim Burcu Kurt. Döveç İnşaat Gazimagusa Merkez Ofis Satış Müdürüyüm. R G Y Invest olarak sizleri burada ağırlamaktan ve sizlerle birlikte vakit geçirmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Hoş geldiniz. Döveç Grup bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş. Ağırlıklı Gazimagusa ve Girne'de biraz da olsa inşaatlarına başlamış ve inşaat alanında uzmanlaşmış bir şirkettir. Döveç Grup ana faaliyet dalı construction yani inşaattır. Fakat grup olmamızı sağlayan yan, e, işletmeleri de bünyesine katmıştır. Bunların içerisinde biri ahşap üretimimiz, kendi mobilya fabrikamız olan Arredo'yu devreye aldık. Alıcılarımıza uzun vadede hizmet verebilmek için satış sonrası ve teknik destek, bakım, onarım bunları karşılayabilmek için D C S adını verdiğimiz Döveç Construction Services yani satış sonrası hizmet şirketimiz de kendi bünyemiz içerisindedir. Ve en son özellikle bu kendi projelerimizde yapmış olduğumuz kısa dönemli kiralamalarda ev sahiplerine daha iyi hizmet verebilmek ve daha yüksek dozda gelir sağlayabilmek için turizm bacağımızı oluşturduk ve projelerimizde mesela bu içerisinde bulunduğumuz Courtyard Long Beach projemizde olduğu gibi bir otel işletim sistemiyle ev sahiplerimize daha yüksek gelir sağlamak, e, amacıyla, e, turizm bacağımızı da, e, oluşturduktan sonra bir grup şirketi olduk tabii ki. E, devam edeceğiz. Üretmeye, yaşatmaya, e, yaptığımızı güzelleştirmeye devam edeceğiz. Bunun en büyük örneği de şu an bulunduğumuz proje Courtyard Long Beach. E, yeşil görüyorsunuz, havuz görüyorsunuz. Burada farklı bir atmosfer var. Peyzaj en büyük özelliğimiz. Burada altmış beş bin kök bitki var. Bunların bakımı, hizmeti, sağlaması, burada ayrı bir dünya oluşturduk. Bunun gibi birçok projemiz var. Çok uluslu bir kitleye hitap ediyoruz aslına bakarsanız. Dünyanın birçok ülkesinden yatırımcılarımız, alıcılarımız var. Farklı arayışlarla geliyorlar buraya. Yatırım yapmak için, oturmak için, burada yaşamak için veyahut da sadece bir tatil evim olsun düşüncesiyle geliyor insanlar. Biz Döveç Grup olarak yüzde doksan beş me-, müşteri memnuniyetiyle çeşitli yelpazelerde, çeşitli konut türleriyle her türlü hedefe, e, hitap etmeye çalışıyoruz. En yüksek kalite standartlarında. Kısa ve orta vadede tabii ki farklı yatırımlarımız, farklı projelerimiz var. Biz Döveç Grup olarak, e, profesyonel bir şekilde önümüzdeki beş yılın planını zaten yaparak ilerliyoruz. Haritamızın üzerinde ne tarz, hangi tip, e, projelerin hangi bölgede olacağı şimdiden belli beş yıl içerisinde. Sadece haritadaki pinler bazen yer değiştirebiliyor.
Ee, yeni projelerimiz çok yakında farklı farklı bölgelerde de gelmeye devam edecek. Bugüne kadar Döveç Grubun girmemiş olduğu, özellikle şu an yeni yeni dönmeye başlayan Kuzey Merhaba dediğimiz Esentepe Tatlısu bölgesinde inşaatımız başlayacak çok kısa bir zaman diliminde. İskele ve Gazimağusa bölgesinde de tabii ki projeler devam edecek. Çok çok farklı segmentlerde, farklı özellikler, farklı hikayelerle dolu çok güzel projeler de geliyor. Döveç'in farklılığı şuradan kaynaklanıyor. Ben yedi yılı aşan bir süredir Döveç ailesinin içerisindeyim. Hiçbir projemiz bir önceki projemizi tekrar ederek ilerlemiyor. Daha çok üzerine yenilikler koyarak ilerliyoruz. Ee, en büyük öncülüğümüz zaten kaliteden asla taviz vermemek. Ee, müşterilerimizden, alıcılarımızdan gelen feedbackleri, önerileri, her zaman eleştirileri, her zaman bunları göz önünde bulundurarak yeni projeler açıyoruz. Bu yüzden zaten projelerimiz başlangıçla bitiş arasında normal şartlarda müteahhit payı olan yüzde otuz beş, yüzde kırk beşlik dilimi yüzde yüz, yüzde yüz elli değer artışıyla tamamlıyor. Yani bir sonraki proje bir önceki projenin değerinden hiçbir şey kaybettirmiyor. Farklı segmentasyonlarda, farklı hikayelerle çok güzel projeler üretiyoruz. Bu yüzden Döveç Grup diyoruz zaten. Öncelikle çok farklı ülkelere satış yapıyoruz. İskandinav pazarı, Rusça konuşan ülkeler, Türkiye, Alman pazarı, İran pazarı, birçok kitlemiz var içerisinde. Bunların da tabii ki alımları, tercihleri kendi içerisinde değişiyor. Sadece matematik düşünüp kira getirisi sağlamak isteyen alıcılarımız da var. Yılın bir kısmını burada tatil evi olarak geçirip bir kısmında da kiraya vermek isteyen alıcılarımız var. Bir de ben Kıbrıs'ı yeni yaşam noktam olarak seçtim. Burada kendimi huzurda, güvende hissediyorum. Ben burada yaşayacağım diyen alıcılarımız var. E, tabii ki bunların taleplerine göre, isteklerine göre de farklı kategorize edilmiş projelerimiz mevcut. Önümüzdeki beş yıllık periyotta özellikle İskele bölgesi e, çok büyük değer artışı sağlayacak. Biliyorsunuz burası e, Avrupa Birliği'ne çok yakın bir ülke. Yani bir ada iki farklı toplum var. Özellikle Avrupa piyasası Larnaka Havalimanı'na iniş yapıp e, İskele'ye otuz beş dakikada araçla veya taksiyle ulaşım sağlayabiliyor. Bugün Rum tarafında olan bir gayrimenkul bizim dört katımız. Benim yüz bin sterlin dediğim gayrimenkule orada dört yüz bin sterlin diyorlar. Tabii ki bu durum Avrupalı için aynı ada, aynı hava, aynı iklim, aynı deniz, neden daha fazlasını ödeyeyim algısı yaratıyor. Burada T L ile harcama yaptıkları için daha kendilerini rahat ve ucuz yaşadıklarını düşünüyorlar. Bu tabii ki böyle kalmayacak. Biliyorsunuz ki Kuzey Kıbrıs'ın üzerinde hem konumu hem de stratejisinden kaynaklı birçok ülkenin gözü var. Bugün bir Yabancı ülke, Türkiye dışında herhangi bir ülkenin buraya uçak indirmesi demek bu ülkede o gece fiyatların üç ile çarpılması anlamına gelir. beş yıllık planda bu adada bir şeyler değişecek. Birçok konuda değişecek. Kapalı Maraş'ın açılmasından tutun da tanınabilirlik, direkt uçuşların başlaması, charterların başlaması, bunlar bu adadaki algıyı da yaşamı da çok büyük değiştirecek. Tabii ki adada fiyatlar da çok yükselecek, evlerin fiyatları da çok yükselecek. Bugün yatırım yapan herkes bu beş yıllık periyotta çok büyük gelir sahibi olacaklar. En büyük unsur da zaten buradaki kiraların döviz bazında olması. Yani şirket olarak A'dan Z'ye her türlü imkanı sağlıyoruz alıcıya. Ben ev aldım, neden benim evim e, nasıl kiralanacak, ben paramı nasıl alacağım gibi algıların, sorunların hepsine e, cevabının karşılığını tek bir şirkette bulabiliyorlar. Bu da çok büyük bir farklılık yaratıyor. beş yıllık düzende birçok proje tamamlanacak burada. Burası, e, gelin bunu hani before after yapmanızı öneririm aslında. Bugün bir fotoğraf alın, beş yıl sonra bir fotoğraf daha alın. E, yapay olarak yapılmış Dubai'yi biz burada orijinal ada olarak yapacağımızı düşünüyorum ben. Kıbrıs'ta yatırım yapmak isteyenlere e, tabii ki farklı tavsiyelerim var. Öncelikle bu adayı gelin bir tanıyın, bir görün. Biz sadece e, kasinolarıyla, üniversiteleriyle mevcut bir ada değiliz. Bu adada çok büyük cevherler var. Bu ada birçok ülke tarafından tercih ediliyor. Kira gelirleriniz döviz bazında. Ben hep şunu söylerim. Adada aslında sadece bir gayrimenkul almıyorsunuz. Bir kumbara düşünün. Bu kumbaranın içinde yatırımlarınızı döviz olarak yapıyorsunuz ve günün sonunda o kumbara patladığında elinize bir gayrimenkul, döviz bazında bir gayrimenkul geçiyor. Bu çok büyük bir e, durumdur. Ben mesela bugün bana deseniz ki ne yaptın bunca süre zarfı içerisinde? Ben size derim bankada hiç param yok ama şöyle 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 şu kadar evlerim var. Ben dahi bu ülkede yaşadığım halde yatırım yapmaya devam ediyorum. E, yatırımcıların en büyük zaten keyif aldıkları husus da bu. Kendi yatırımlarını döviz bazında geri getiriyor olmaları kira olarak veyahut da sattıkları zaman değer artışından dolayı büyük bir kazanç elde ediyor olmaları. E, adada şöyle de bir şey oluyor. Keşke bundan beş sene önce gelseydik. Evet, Kuzey Kıbrıs'ta yatırım bundan beş sene öncesine kadar geç kalınmış ama beş sene sonrasına göre hala erken. Bu adaya lütfen gelin, ziyaret edin, projelerimizi inceleyin, görün. Biz size bütün geri dönüşüm detaylarını anlatalım, e, matematiği anlatalım, yaşamı anlatalım, tarihimizi, dokumuzu, buradan geçen uygarlıkları anlatalım. Burada yatırım yaptığınız zaman gerçekten karlı çıkacaksınız. Kısa vadede, uzun vadede ada kazandırıyor.